Selamlar dostlar. FIFA yirmi iki merkez orta saha kariyerimiz, yani Atmaca Şakir serimiz devam ediyor. Ee, bu aralar Ramazan'dan dolayı videolarımız biraz yavaşladı. Bir önceki videomda da söylemiştim ama Ramazan'dan sonra yeni serilerle birlikte de oldukça hızlandıracağız. Arka arkaya videolarımız günlük, artık her gün videomuz gelmeye devam edecek eskide olduğu gibi arkadaşlar. Bu ara biraz idare edin Ramazan boyunca. Şimdi Fürth deplasmanına gidiyoruz. Ee, bir de beğen butonuna tıklarsanız arkadaşlar seviniriz. Ee, daha çok arkadaşımıza ulaşsın böylece videolarımız. Şimdi maça başlamadan önce biz yine bir şeye bakalım. En son çünkü santrafor kariyeri çekmiştik değil mi? Zaten seviyemizi hiç değiştirmiyoruz, zorluk seviyesini, ama şurası aynen değişecek. Varsayılan ayarlarda oynuyoruz. Değil mi? Evet, bak bir dakika. Tamam. Okeydir. Buralar zaten elli elli falan. Geçiyoruz. Geçtik. Evet. Fürth deplasmanına gidiyoruz. Başlasın bakalım maçımız. Ee, kondisyonumuz bayağı iyi. Bayağı iyi. Kısmen açık bir havada oynuyoruz. Karşı takımın orta sahası bayağı kalabalık. Kanatlarda zayıflar ama ortayı çok kalabalık tutmuşlar. Hadi bakalım. Evet, Atmaca. Bundesliga gol kralı Atmaca Şakir. Isınıyor maç öncesinde. Asistlerine de bir bakalım ya maçtan sonra ne olmuş? Asistlerimiz ne olmuş? Ne kadar olmuş? Asist kralı olmamız lazım bizim aynı zamanda da. Hoca ne istiyor bizden? Evet, bakalım hocam ne istiyorsun? dokuz. En az iki gol at ve veya asist yap. Maçı da kaybetme demiş. Yani hadi bakalım. Evet, kapıyoruz topu. Tam dokuz buçuk dakika top çevirdi rakip. Sonrasında topu kaptık. Ters kanatta görüyorum seni. Güzel bir pas oldu. Oğlum ya hayret bir şey. O ne biçim bir pas? Gel bana. Güzel. Hadi kanat, tekrar göreyim seni. Hoffman, geliyorum ben de. Geliyorum. Oy kafa. Allah dön. Ne oldu? Önümde kalacaktı o top. Kaçırdık ya. Güzel, aldık topu. Hadi gidiyoruz. Attım sana. Git. Güzel. At Talisca, onu yaz Talisca. bir sıfır. Asist bizden olmadı ama asist to asist yapmış olduk. Asist öncesi pasımız, atağın başlangıcı bizden. Ha, bu arada gol veya asist yapmamız lazım. Görevlerde var. Biraz zorlayalım.
Ama güzel bir atak oldu. Hızlı çıktık. bir sıfır. Alır mıyım? Oo, faul yaptık. Yapmamışız. Çaktırmadık hocaya. Çaktırmadan faul yapmışız. Ver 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 ver. Al kardeşim. At önüme. Adamsın. Yapıştır. Uy. Bir daha lan. Vur. Geliyor. Hadi atmaca hadi. İyi geldiler sanki. Dikkat edin. Gol mü yedik? Sommer yine başarılı. Tamam. Dur. Kaçıyorum. At önüme. Adamsın. Hadi gidiyoruz. Hadi Talisca koş. Koş. En arkayı gördüm. En arkayı. En arkayı. Ya yetiş o topa be. İlk yarı bir sıfır üstünlüğümüzle kapanıyor. İkinci yarı gol atmamız ya da asist yapmamız lazım artık derken ben niye buraya bastım? Evet. Haydi ikinci yarı daha güzel olacak. Hop. Geçiyoruz. Al kardeşim bir dakika. Gel bana doğru şimdi tekrar. Vereceğim pası sana ama çok durağan kaldın orada ya. At önüme. Bu Allah yetişemedim. Yetişemedim, yetişemedim. Alırım ben onu. Aldım. Hatta geri de dönerim. Hop. Vur. Yakın köşeye bir şut. Tamam neyse hadi bakalım. Attık mı atmadık. Bir korner daha. Bana gel, bana gel. Güzel. Bir plaseyi vurduk, golümüzü attık. Atmaca yapıştırıyor golünü. Canavar gibi bir gol daha Atmaca'dan, kendi adına yakışır bu gol. Batuhan kardeşime gelsin. Batuhan Yarar, bu gol senin içindi kardeşim. Yapıştırdık. Batuhan sana gelsin. Evet, ilk golümüz Batuhan'a gidiyor. Güzel, hadi devam bakalım. Gol isteyen arkadaşlar yorumda belirtsinler. Onlara da gönderelim gollerimizi. Ne pas yaptınız ya. Ne pas yaptınız arkadaş. Bir de gol olursa yani adamlar otuz pasla gol atmış oldu. Ne oldu? Korner. Hadi bakalım. Eyvah eyvah. Gol yedik mi? Yedik tabii. iki bir oldu. iki bir oldu.
İzleyelim bakalım. Tamam, şimdi bir tane atmamız lazım rahatlamamız için. Yoksa tehlikeye girebilir. Son dakikalarda sürpriz goller yiyebiliyoruz. Hadi bakalım Talisca, gidiyoruz. Aldım. Güzel bir şut açısı buldum. Vurdum. Allah be. Az kaldı az. Çok iyi vurduk aslında. İyi de bir yere gidiyormuş top ama kaleciyi kurtardı. Ver bana. Güzel. Hadi bakalım. Hadi. Gördüm seni. At onu. At onu, asist olacak. At. Ya pas ver. Aman pas ver. Aman pas ver orada yani. Atma onu. Gol. Yine görevi tamamlayamadık ya. doksan ikinci dakika. Neyse yani attık ama yani insan şurada pas verir mi arkadaş? Kaleciyle karşı karşıyasın ya. Yapıştır işte, o adam daha zor pozisyonda vurdu topa. Neyse. Evet, maçı üç bir kazanıyoruz. Asist yapamadık. İki tane asist öncesi pasımız oldu ama golümüzü attık bir tane. Batuhan'a gönderdik buradan. Tamam, ilk maçı kazandık. üç bir. Atmaca tarih yazma yolunda diyor. Bakın yirmi dokuz maçta otuz iki gol atmışız. Öngörülen otuz yedi. Son beş maçta yedi gol. Hadi bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde de kura sonucu Villarreal ile Real Madrid eşleşmiş. Chelsea ile de Paris Saint-Germain. Neyse biz Köln'le oynayacağız. Yağmurlu bir havada oynayacağız. Kondisyonumuz sağlam. Hadi bakalım. Evet, kendi evimizde yağmurlu bir havada Köln'ü ayarlıyoruz. Borussia Park'tayız. Hoca bizden ne istiyor? Ne istiyorsun hocam? Bakalım. sekiz buçuk. En az iki gol at ve veya asist yap. Kaleyi bulan üç şut çek. Hadi bakalım. İki golü bir önceki maçta atamadık ama bu maçta kendi evimizde atarız inşallah. Dikkat edin, iyi pozisyon buldular, golü yedik. Yani ilk ataktan da gol yenir mi çocuklar ya? Golü yedik vallahi. Köln bir sıfır öne geçti. Neyse hadi bakalım.
Güzel. Hop. Seni bir geçelim. Seni bir geçelim. Al Talisca. Bir takılmasaydım adama. Ee, nasıl yapalım? Vur! Vur! Allah! Aldık. Gidiyoruz. Hop. Verdim şimdi aradan Talisca sana. Olmadı. Olmadı olmadı. Hadi bakalım. Şimdi bu kornerden bir kaparsak topu alırsın onu. Kale, Allah kaleci alır dedim ama. Dikkat. Çocuklar yiyeceksiniz. Aman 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 Sommer. Vallahi kurtardı bizi. Ver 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 Sommer hadi ya. Hadi. Çok bekledin oğlum, o kadar beklenir mi ya? Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz. Yetişemez hızımıza. Gir içeri doğru. Gir içeri doğru. Gönder. Allah. Vur, kafayı vuramadık. Vurduk tekrar. Olmadı. Ver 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 ver. Tamam. Oğlum amma şey atak oldu ya. Dur. Pas verir miyiz? Talisca gördüm seni. At oğlum onu artık ya. Vallahi var ya, verdiğimiz paslar hiç gol olmuyor hiç. Verdiğimiz paslar hiç gol olmadı. Alabilirdim onu. Ver. Güzel. Al bakalım kaleci. Al bakalım kaleci. Müthiş bir gol daha atıyoruz. Müthiş bir gol daha atıyoruz. Atmaca yine yaptı yapacağını, çok güzel bir gol oldu. Bu gol Ege'ye gelsin. Ege Enucur. Bu gol senin için. Sevgilerimi gönderiyorum sana. Ege bak, mükemmel bir gol geldi senin için. Valla canavar gibi ya. Canavar gibi bir gol oldu. İyi de oldu. Avladık kaleciyi. Beraberliği yakaladık böylece. Artık öne geçebiliriz. Hadi bir gol daha atmamız lazım. Ya gol ya asist. Pas veriyoruz ama asistlik pas veriyoruz ama gole çeviremedi ne yazık ki bizimkiler. Onun için asistimiz olmuyor iki maçtır. Gel. Gel. Çok güzel. Hadi gördüm seni ama sen onu alamaz mısın? Alırsın, adamsın. At oğlum onu. At onu. Zımbaladı zımbaladı. Yani hiç beklemiyordum bu şutu. Zımba gibi bir şut geldi. Vallahi kaleci yerinden kıpırdayamadı. Asistimizi de yapmış olduk bu arada.
Şurada bir an defans omuzundan tutar bırakmaz dedim ama ya ne biçim vurdu topa ya. Vallahi kaleci kaldı bakın hiç. Adam izledi topu yani. iki bir. bir sıfır geri düştüğümüz maçta iki bir öne geçiyoruz. Çok güzel oldu. İlk yarı bitmeden öne geçtik. Hadi bakalım. Şimdi farkı artırmamız lazım. Evet, ilk yarı bitiyor iki bir. iki bir üstünlüğümüzle tamamlıyoruz. Gayet iyi. Evet, hadi bakalım ikinci yarı farkı artıracağız. Gel kardeşim bana. Hop. Aradan. At önüme. Güzel. Çek geri. Geç onu. Bir daha onu da geç. Şöyle gidiyoruz. Gidiyoruz. Bastık. Dur. Sakin gelin. Sakin, kaptırmayın. At aradan bana. Allah'ım. Aldım. Aldım, gidiyorum hadi. Bir asist daha yapar mıyım sana? Şu aferin, iyi döndün o topu. Yakın köşe. Allah. Olmadı, olmadı. Orada defans önümüze geçmiş, onun için o şut biraz hedefini şaşırdı. Ben alayım o topu. Eyvallah. Al kardeşim sana güzel bir pas. Geliyorum bak. Sakin ol. Allah. Ya oğlum atacaktın onu ya. Tamam tamam, Sommer aldı onu. Çek. Hop. Geçtik onu. Bastık çalımı, geçtik. En arkadaki diyeceğim ama ya o değildi. O değildi ya. Ben ona vermedim o topu ya. Gel bana, gel bana, gel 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 gel. Hadi bakayım. Gidiyoruz. Çek. Tamam, girdik. At onu. Vur. Bir daha. Ya arkadaş. Dikkat edin. Güzel. Ver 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 ver. Kurtardık onu. Verdim aradan sana. Güzel bir pas oldu. Atarsınız çocuklar. Atarsınız, ben de geliyorum. Çok şey yaptım bak. Oğlum bari geri bana çıksaydın ya. Herhalde bitecek bu maç böyle derken bitti zaten. bir sıfır geri düştük. iki bir aldık maçı. Bakın taraftarlar mutlu. Biz de bayağı mutluyuz. Yani güzel bir galibiyet oldu. Yıkıldı Kölnlüler.
Bir gol bir asistle yine çok iyi bir maç çıkardık. Evet, kaptan kupayı kaldırıyor ve ilk kupamızı alıyoruz Borussia Mönchengladbach'la. Atmaca ilk kupasını kaldırıyor arkadaşlar. Bu da Atmaca'nın ilk kupası, bir fotoğraf alalım. Havai fişekler patlatılıyor. Bir de fotoğraf alalım. Hadi bir fotoğraf alalım. Biz de alalım fotoğraf. Bu arada Fenerbahçe UEFA Kupası yarı finalinde Monaco ile oynuyor. Yarı finale kadar çıkmış. İnşallah kupayı da alır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şampiyonluğumuzu ilan ettik. Köln maçında kupamızı aldık. İlk şampiyonluk kupamızdı. İlk sezonumuzdu zaten. yetmiş yedi puanla, bayağı da sağlam bir puanla. Ee, dört hafta kala mı? Evet, dört hafta kala. Bir dakika, kaç? on sekiz takım var aynen. otuz dört maç yapacağız arkadaşlar. Ee, şu anda arada kaç var? on iki puan var. E, tam olarak aslında şey, yani bütün maçlarımızı yenilsek, bütün maçlarını yense Bayern Münih ne yapar? O da yetmiş yedi yapar değil mi? on iki puan aynen. Ama bize verdi çünkü biz Bayern Münih'i yendiğimiz için, ikili averajda üstün olduğumuz için, yani aynı puanda bile olsak biz şampiyon oluyoruz. Neyse, şampiyonluğumuzu ilan ettik kısacası. Bakın yıldızı koydular oraya. Evet. Şampiyonlar Ligi'ne de gidiyor takım. Güzel. Tabii biz olur muyuz önümüzdeki sezon bilemiyorum ama. Bu arada Freiburg'la da şimdi Lig Kupası'nda yarı final oynayacağız. Evet, hadi bakalım, Freiburg'la kupa maçı yarı finaline çıkıyoruz. Kondisyonumuz biraz düşük tabii, bu kupa maçı araya girdi. Biraz düşük kondisyonumuz ama çok da kötü değil, idare edeceğiz tabii ki. Kısmen açık bir havada oynanacak maç. Yine kendi evimizdeyiz. Freiburg'u ağırlıyoruz Borussia Park'ta. Bu maçı da alalım. Finale çıkalım. Finalde kupayı da alalım. İlk sezon süper geçmiş olsun. Bakalım hoca bizden ne istiyor bu arada. sekiz buçuk maçı kaybetme. Ceza sahası dışından en az bir gol at. Genelde ceza sahası dışından atıyoruz zaten. Hadi bakalım. Aldım. Verdim sana tekrar. Bekle bekle. Acele etmeyin. Araya girsem ortayı nereye yaparsın? O ne biçim bir pas ya?
Aldım. Kaptık topu. Pas yolunu kestik. Hop. Geçiyoruz onu. Hop. Girdik. Çaktık. Allah az kalsın görevi yerine getiriyorduk. Bayağı uzaktan vurdum. Bir denemek istedim ama atmaca biliyorsunuz bazen öyle enteresan şutlar çekiyor. Aslında yine güzel vurdu ama bir tık daha sert vurmalıymışız. Talisca! Talisca yine o kafa gollerinden birini attı. Bu da bir enteresan adam. <laughs> Enteresan golleri var. bir sıfır öne geçiyoruz kupada. Güzel bak, rahatlatır bu bizi. Şimdi bunlar golü yedi ya, açılırlar. Zaten takım golü yiyene kadar bayağı direniyor. Sonra açılıyorlar. Güzel. Aferin sana. Dikkat edin, hemen arkasından gol yemeyelim şimdi. Şut denedi, bir daha denedi, ben alırım o topu. Alırım, hem de hızlı çıkarım. Hadi oğlum, verdim sana. Deli bir pas attı. Ya oğlum hemen verme şu topu ya. Ya var ya bak. Sırf şu adam yüzünden ayrılacağım bu takımdan ya. Pas, pas veriyoruz o kadar, hiç asiste çevrilmiyor paslarımız. Eyvah eyvah. Oo, çok yakındı. Güzel. Verebilirsin bana. Talisca bekle. Güzel. Güzel güzel güzel. Hop. Verdim sana. Vur ona. Ya atın şu topu artık. <laughs> Şu golü atın ya. Abi ben daha ne yapacağım? Nasıl pas vereceğim size ya? Şuraya bak. Bitiricilik sıfır adamda. Sıfır sıfır. Vur oğlum. Vurdu kafayı. Allah'ım gole bak. Mükemmel bir gol atmacadan. Hiç kimsenin beklemediği bir gol. Hiç kimsenin beklemediği bir gol bu. Sürpriz gol diye ben buna derim. O boyuyla atmaca bakın. Atmaca attı. Hem de ne biçim vurduk ya. Köşeye valla. Bakın bakın. Tam kafa vururken şöyle hop bir resim aldım. Yalnız mükemmel gitmiş top. Vallahi bak arkadan adam da uçtu topa. Kaleciyle birlikte ama yetişemediler. Hoca da sevindi tabii. Aferin Atmaca ya. iki sıfır oldu. Eyvah eyvah, iyi geldiler. Çok güzel bir şut. Oo. Tamam. Aldık.
Vurdum. Oyt! Allah'ım ya. O kadar bekledim, şöyle bir sağlam bir şey olsa pas verecektim ama. Neyse, bizim ceza sahası dışından gol atmamız lazım değil mi ya? Onu yapalım. Gol yemeyelim de şu atakta. Dikkat edin. İyi geldiler. Ne olacak? Oo, Sommer mükemmelsin ya. Hemen de başlattı ama ilk devre bitti. iki sıfır üstünlüğümüzle gayet güzel. Şimdi dışarıdan bir tane atmaya çalışacağız. Ceza sahasının dışından görev için. Evet, başlasın bakalım ikinci yarı. Gel bana, gel bana, gel bana. Hop, kaçtım. Kaçtım, gidiyorum. Hadi açalım şu topu. Vurdum. Oy! Bu da ceza sahası dışından. Bu da ceza sahası dışından. Görevi tamamlıyoruz. Yine atmaca atmacalığını yaptı. İzliyoruz. Çok güzel iki gol attık bakın. Canavar, canavar. Canavar ya bu çocuk, canavar yani. Haydi bakalım üç sıfır.
Wir möchten uns auch heute natürlich wieder bei allen Ehrenamtlichen
Finale yükseldik artık. Orası kesinleşti. Güzel bir şut. Sommer güzel kurtardı. Çıkmasaydı güzel olurdu be. Tamam neyse, hadi bakalım.
Neu in der Partie, die Nummer sieben,
Ön direkte bekliyoruz kalemizi.
Wechsel bei Freiburg. Nicht mehr im Spiel, die Nummer neunzehn,
Tamam. Sommer gel. Gel gel gel, önüm boş.
Neu im Spiel, die Nummer siebenundzwanzig, Niklas Höfler.
Oğlum ya şu adam gelmeden atsaydın şu topu. Hop. Gidiyoruz. Kaptırdık. Tamam. Gördüm Allah, sana atmadım ki ben o topu ya. Ben o topu ona atmadım ya. Bende mi? Bende, bende. Hop. Aldım gidiyorum. Aldım gidiyorum. Aç şu topu. Tamam, çek çek. Hop. Verdim. Kes. Olmadı olmadı. Oradan voley vurmalıydık biz. Ver bana tekrar. Oğlum ama hadi çık o aradan oğlum. Adamsın, at o pası, süpersin. Offside mıydın ya? Dikkat et orada be kardeşim. Kaç kişi arasından yumuşak bir pas çıkardık ama. Vurur. Oo, direkt. Evet, üç sıfır kazanıyoruz bu maçı da.
Finale yükseliyoruz. Güzel oldu. Bu da güzel oldu. Bu kupayı da alırsak bizim için zaten başarılı bir sezon bayağı taçlandırmış olacağız. Yani çaylak sezonunda Atmaca harikalar yaratıyor. Herhalde tüm serilerimiz içerisinde, daha önce de söyledim bunu, en iyi başlangıç yaptığımız seri bu oldu. Genelde anlaşamıyorduk. Başka takıma gidiyorduk falan. Atmaca vallahi sildi süpürdü. Şimdi buradan Hertha Berlin, Bayern Münih, muhtemelen tabii ki Bayern Münih'i bekliyoruz. Hertha Berlin olursa da sürpriz olur ama fark etmez. Hangisi gelirse gelsin, hatta Bayern Münih gelsin, büyük bir final olsun şöyle. Adına yakışır bir kupa finali oynayalım Bayern Münih'le. Maçın adamıyız tabii ki yine. Güzel, güzel bir maç oldu. Lig kupasının hemen peşi sıra Freiburg'la bu sefer ligde oynuyoruz. Yani lig kupası demeyeyim, yanlış oldu. Almanya kupasının hemen sonrasında ligde oynuyoruz. Ee, lig kupasını zaten aldık. Şampiyon olduk. Bir önceki maçta, Köln maçında onu garantilediğimiz için aldık. Şimdi Freiburg maçında, deplasmanda Freiburg'u da yenip inşallah artık o e, birinci sıraya mührü çakacağız. Zaten bizim de e, tamamen seksen puana çıkmış olacağız. Artık Bayern Münih'in bizim puanımıza yetişmesinin mümkünatı kalmayacak o maçtan sonra yenersek eğer. Evet arkadaşlar, Freiburg deplasmanına gideceğiz ama bir sonraki videoda. Lig şampiyonluğunu garantiledik. Kupada finale yükseldik. İşler gayet yolunda gidiyor Atmaca için. Sezon sonu da geliyor. Transfer yavaş yavaş düşüneceğiz. Şimdi takımla devam mı etsek, transfer mi olsak, Şampiyonlar Ligi'ne de soktuk takımı ama bakalım, e, karar vereceğiz. Muhtemelen bir transfer oluruz ama hemen öyle açıkçası çok böyle büyük takımlara da gitmek istemiyorum. Atmacayla şöyle biraz orta sıralarda da daha böyle mücadeleyi yaşayıp sonrasında birkaç sezon sonra ee, büyük takımlara gidebiliriz. Gerçi zaman ne gösterir, teklif nereden gelir artık onu da bilmiyorum. Bakacağız, karar vereceğiz. Teşekkür ediyoruz bizleri izlediğiniz için. Beğen butonuna tıklarsanız çok seviniriz ki videomuz daha fazla arkadaşımıza ulaşsın. Tekrar söyleyeyim, Ramazan dolayısıyla birazcık videolarımız yavaşladı ama Ramazan sonrasında yeni serilerle de birlikte günlük video atmaya devam edeceğiz. Bu aralar birazcık idare edin bizi. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz ama hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Eyvallah.